Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz ki Öğretmenler Günü yaklaşıyor. Ben de Öğretmenler Günü'ne özel bir anahtarlık yapımını sizlere göstermek istedim. Şimdi yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Malzemeler: beyaz bir karton, istenilen boyutta kağıt, keçe kumaşı, simli eva kağıdı, makas, karga burnu, cetvel, yapıştırıcı, zımba, küpe aparatı veya halka ve raptiye. Küçük bir defter yapacağım. İlk olarak defterin kapağından başlıyorum. Ölçüler alıyorum. Ben yaklaşık dokuza altı buçuk santim alıyorum boyutu. Burası iç kısmı olacak. Bu sayfaları önceden yaptım. Boyut olarak sekiz buçuğa beş buçuk aldım. Şimdi bunlardan iki tane daha yapacağım. Ve sayfalarım hazır. Ben bu kadar yaptım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Kapağı ve sayfaları zımbayla iyice tutturuyorum. Siz isterseniz tam ortasından bir kere zımbalayabilirsiniz. Ben sağlam olması için iki kere zımbalıyorum. Şimdi defteri kaplayacağım. Keçeden faydalanıyorum bunun için. Önce bu şekilde ayarlıyorum. Fazlalığını keseceğim. Üstten ve alttan kalan fazlalığı da kesiyorum. Daha kolay kaplamak için kalemle işaretlediğim yerlerden keseceğim.
Şimdi yapıştırıyorum. Bantla da sağlamlaştırdım. Ayrıca bu şekilde açılmasını önlemek için lastikle tutturabilirsiniz. Dekoratif bir hava da verir. Ön ve arka yüzüne kalp yapacağım. Kırmızı eva kağıdından yapacağım. Siz daha farklı desenler de yapabilirsiniz. Şimdi son işleme geçiyorum. Şuradan bir delik açacağım ve halka geçireceğim. Ama küpe aparatı kullanacağım. Çünkü bende tek taraflı gümüş halka yoktu. Ama siz takıcılarda, tuhafiyeciler, tuhafiyelerde o halkalardan bulabilirsiniz. Kalın alırsanız daha iyi olur. Raptiyeden faydalanıyorum delik için. Tam boşluk kısmından deliyorum. Sayfaları, sayfalara gelmemesine özen gösterin. Aparatı karga burnunun makasıyla birazcık kısaltacağım. Şimdi aparatı delikten geçiriyorum ve karga burnuyla büküp şekil veriyorum. Ve defter anahtarlığımın son hali. İçine notlar yazabilirsiniz isterseniz. Ayrıca bir tek öğretmeninize değil, istediğiniz herkese yapabilirsiniz. Tasarımı, desenleri, her şeyi, yani rengi, hepsi sizin isteğinize kalmış. Bence öğretmeninizin çok hoşuna gidecektir.
Evet, şöyle tekrar göstermek istedim uzaktan da. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sizler e, tasarımını daha farklı yapabilirsiniz. Mesela renkli kağıtlar kullanabilirsiniz. Ondan sonra kaplamasını farklı yapabilirsiniz. Yani hepsi sizin zevkinize kalmış bir şey. E, içine küçük notlar yazabilirsiniz dediğim gibi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.